Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube kanal linki nasıl kopyalanır onu göstereceğim. İşte ilk kanalıma giriyorum. Sonra burada şu üç noktaya basıyorum. Pa- burada paylaşa basıyorum. Bağlantıyı kopyalaya bastım. Oldu. Chrome'ye giriyorum. Sonra kanal linki yazıyor burada. Buraya yapıştırıyorum. Ve şurada ücretsiz aboneyi al da basıyorum. Az kaldı. Güvenlik o. Ben robot değilime basıyorum. Şimdi yükleniyor. Trafik lambası. İç. Bastık. Ve bugün sizinle birlikte kanal linki nasıl atılır, abone hilesi nasıl yapılır onu gösterdim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de. Görüşürüz.